Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve koşu başladı. on altı numaralı Soykuruş yedi sekiz boy sonra koşuya başladı. dört numaralı Dadaşım da evet çıktı ancak koşuya başlamadı. Zannediyorum bir problemi var Dadaşım'ın. Evet, üç numaralı Aziz Yeli liderliği aldı. Farkı bir buçuk boya kadar çıkardı. İkinciliğe altı numaralı Ediz sokuldu. Ediz'in yarım boy kadar içinde üçüncülükte iki numaralı Akdeniz. Akdeniz'in üç boy kadar gerisinde dördüncülükte sekiz numaralı Kız Perçemli. Onun yarım boy kadar dışında on beş numaralı Nurdan Güzel. Bariyer dibinde beş numaralı Doğan Kaya'yı izliyorum. bir buçuk boy kadar geride bir numaralı Akartürk ve on bir numaralı Aytay'ın mücadeleye katılmaya çalışıyor. Dışlarında Batucan Kız var. Batucan Kız'ın üç boy kadar gerisinde Bal Şeker. Bariyer dibinde on dört numaralı Didoş Batur. bir buçuk boy kadar geride Kırnıçhan, yarım boy kadar dışında Kurt Gözü'nü izliyorum. Bu şekilde son sekiz yüzde geçildi. iki numaralı Akdeniz ve altı numaralı Ediz şimdi başa başa oldu. Bu iki at arasında liderlik mücadelesi sürüyor. Üçüncülükte on beş numaralı Nurdan Güzel, dördüncülükte beş numaralı Doğan Kaya. Doğan Kaya'nın üç boy kadar gerisinde beşincilikte on üç numaralı Batucan Kız'ı izliyorum. Batucan Kız'ın yarım boy kadar dışında on bir numaralı Aytay'ım var. Bu şekilde son virajla dönüldü. altı numaralı Ediz'in biraz, virajı da az farkla lider döndü. Orta kulvardan Nurdan Güzel'in, bariyer dibinden Doğan Kaya'nın, daha geriden de dokuz numaralı Kurt Gözü'nün çabalarını izliyorum ki dışarıdan gelen dokuz numaralı Kurt Gözü'nün atakları etkili olacak gibi son üç yüz geçiliyor. Orta kulvarda altı numaralı Ediz, dışında dokuz numaralı Kurt Gözü, bariyer dibinde Nurdan Güzel arasında birincilik mücadelesi başlıyor. Dışarıdaki dokuz numaralı Kurt Gözü az farkla liderliği alıyor. Şimdi farkı yarım boya kadar çıkarmış durumda. altı numaralı Ediz de mücadeleyi bırakmıyor. Son Ediz'e dışarıda dokuz numaralı Kurt Gözü, içinde altı numaralı Ediz tekrar tazeliyor. Kurt Gözü önde. Ediz'in önünde koşuyu Kurt Gözü kazanıyor. beş numaralı Doğan Kaya üçüncü. on bir numaralı Aytay'ım da dördüncü oldu. dokuz numaralı Kurt Gözü Gökhan Kocakaya ile kazandı.